Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
Hepinize merhabalar dostlar. Yeni bir hesap kasma videosuyla karşı karşıyayız. E, hesabımızın son durumu yüz on üç nokta yedi K olduk. E, sihirli saldırı otuz üç nokta üç yüz. Şimdi bizim burada yapabileceğimiz birkaç e, durum var. Öncelikle hesapta günlük olanları toplayalım. Ondan sonra hızlı bir şekilde hesap kasımına geçelim. E, bugün iki defa telafi verdi. E, arda arda iki defa telafi oldu. E, daha doğrusu bakım oldu. Bunun için bize, bizlere telafi verdi. E, bunları aldık. E, bunun ardına perimizi evrimleştireceğimiz için şuradan nitelik parçası alıyoruz. E, geçenki videoda direkt kutu açmıştık. Kutudan bize ikinci nesil peri vermişti. Arkadaşımız çok şanslıydı. E, ona da düğün hediyesi, düğünü vardı. Ona da düğün hediyesi olarak armağan ettik. E, kendisine hayırlı olsun tekrardan. E, kutularımızı burada kullanıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Geçenlerde bir tane dilek kuponu bastım. Bize şu bineği verdi. E, bu bineği kullanmadım. Şurada yeni bir binek alacağız. Yeni bineğimiz e, yüzbaşı bineği olacak. Normalde yüzbaşı bineğiydi. Kraliyet e, süvarisi kartı. E, bundan on tane aldık. E, hafta yenilenmeden. E, elimizde şu an e, altı nokta yedi K madalyamız var. Bu madalyayla şurada arena bölümünden eğitim malzemesinden on tane daha alıyoruz. Önce birleştirmeye bakalım. yirmi tane istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Buradan şu bineğimizi de tamamlamış oluruz. Aynen yirmi tane istiyormuş. Şuradan e, diğer bineğimizi de alacağız. on tane alalım. beş K buraya vermiş olalım. E, bir, geri kalan da on yedi tane de burada canavar özü alalım. Madalyamız on K'nın üstündeydi. Madalyamızı şu an sıfırladık neredeyse. Hatta sıfırlanmış durumda. kırk yedi adet kaldı. Ee, buna ek olarak yapacağımız başka ne var? Ee, şuradaki etkinlikleri yapalım. Ee, peri gelişimi var. Ee, peri gelişimini hızlı bir şekilde yapalım. elli tane basmamız gerekiyor. Hızlı elli basacağız. Ee, perimiz beş yıldız olacak. beş yıldız mavi olacak. Bize şuradan üç yüz yirmi dört savaş gücü verdi. Daha fazla vereceğini düşünüyordum da yalnız vermedi. Şurada görev alalım. Buradan sembol geliştirmemizi yapacağız. iki K sembol basmamız gerekiyor. Sembole gelip ben buradaki sihirli defansı, defans sihirli defansı çektim. Ee, şunu da tekrardan değiştireceğim. Ee, yedi seviye defans sihirli defansı yapalım. Çünkü defansımız düşük. Ee, okçu ve savaşçılardan biraz daha fazla hasar yiyoruz. Ee, bunu düşürebilmek adına e, böyle bir şey yaptık. Şunu da kaldıralım.
Ayrıştırıp şuradan ayrıştır deyip şunları bir de şu yedi seviyeyi seçiyoruz. E, yedi seviyeye bastığımız bütün taşları bizlere geri verdi. E, şunları komple basacağım. Şurada da değiştirmiştik yedi seviye. Şunu da tekrardan geliştireceğiz. altı, yedi seviye yaptık. E, şu yedi olsun defans. Şurada defansımız beş seviye. Burada da e, sihirli saldırı kritik var. Bunu geliştirelim. Şuradan da defansımızı bir seviye daha geliştirelim. E, son durumu bu şekilde oldu. Ardına e, günlük olarak yapabileceğimiz başka ne kaldı? Şuradan takas bölümünden e, fashionlarımızı alabiliriz. Şu an üçünü de alabiliyoruz. E, benim için önemli olan e, kask. Biz kaskı alacağız. yüz parça verip e, S seviye kask da alabiliriz. Şuradan yetmiş beş parçaya A seviye alabiliriz. E, A seviye bizlere toplamda kırk zeka veriyor. S seviye bize e, yüz zeka veriyor. Biz onu alacağız ya da şuradan denemek de istiyorum aslında. Şuradan bize ikinci nesil peri verir mi diye. E, yüz elli parçamız olmadığı için alamıyoruz. Riske atmaya gerek yok. E, şuradan direkt alalım. Takasımızı yapalım. E, birleştirden bunu yerleştirerek şuradan değerlendirmesini yapıyoruz. E, kasklar önemli. Büyücü için en önemli olan kask. E, bir yıldız verdi. beş tane moda ruhumuz var. Yokmuş. Şuradan birleştirmeden gelip şurada moda ruhumuzu da birleştirelim. E, şu taşı da birleştirelim. Bineği en son yapacağız. E, şuradan önce moda ruhunu geliştirelim. Ardına devam ederiz. Bir yıldız verdi. Artı kırk verdi. Çok da bir şey aslında üç yüze yakın sihirli saldırı eklemiş bizlere. Ee, bunun ek olarak yapacağımız e, şurada online süre ödüllerini alalım. Dilek kuponu basacağız. Bunun ardına. Şuradakilerini de açalım. Ekstradan dilek kuponu verecek mi bizlere? Onu da kontrolünü yapalım. Dilek kuponu verdi. E, iki tane. Fazlasını da vermiş olabilir. Hızlı gittiği için göremedik. Şundan dilek kuponu vermedi. Son üç tane kaldı. Bunu da basalım. Bunu bastıktan sonra şurada puan ödülüne bakacağız. Puanımız yeterli değil daha. Ee, şunu alabilseydik çok güzel olacaktı.
Şu mutlu bölümünden bunu da sonra yaparım. Devam edelim. Ee, şuradan sembol taşları soket bölümünde bunu da bas, bastıktan hemen sonra e, video kayıda devam ediyor. Şuradan market bölümüne gelip dilek kuponundan toplamda otuz bir tane varmış. Ee, şuradan basacağız. Bildiğiniz üzere her videoda diyorum artık şu çıksın diye şelale elementi e, ya da beyaz tüy kartı, ikisinden birini istiyorum ama e, hiçbir şekilde vermedi. Binek sayımız da çoğaldı. Bayağı bir bineğimiz oldu. E, bize aynı binek atma ihtimali yüksek. Genelde aynı binek attığı zaman e, şurada çift başlı olan var. E, şu ikisini atıyor. E, bir arkadaşımız var. Ona beş tane aynı binek attı. Ben bastım. Yine aynısını attı. Umarım bizlere aynısını vermez. Kendi totemimizi deneyelim. Arda arda basalım şöyle.
Ee, yani benim birkaç tane sorum olacak. Siz kimsiniz? Niye bize böyle yardım ediyorsunuz? Sizi kim gönderdi? Size niye güvenelim?
Bana güvenmekten başka çareniz var mı?
Yok.
Heh.
O zaman çok önemli bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin.
Basıyoruz. Aynı binek kartını verdi. Gördüğünüz gibi.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini, zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek.
E, cehennem tilkisi. E, bundan sonra büyük ihtimalle aynı binek kartlarını verme ihtimali yüksek. E, binek sayısına kadar yükselirse aynı binek kartı çıkma ihtimali daha da yükseliyor. E, biz ne yapacağız? Biz burada bineklerimizi kullanacağız. Şuradan birleştirden e, kraliyet bineğimizi de birleştirelim. Birleştirdik. E, şurada kullan, kullanalım. yirmilik binek bizlere beş yüz kırk üç savaş gücü ekledi. E, kraliyet süvarisi bizlere bir nokta üç yüz elli dört savaş gücü ekledi. E, bunun dışında otuz dört K yaklaştı saldırımız. Sihirli saldırımız. E, ekstradan hesapta yapabileceğimiz şuradan e, loncaya geliyoruz. Lonca marketinden e, haftalık alabilecek alabileceklerimizi alacağız. E, şuradan peri malzemesinden bir tane aydınlık alıyorduk her hafta olduğu gibi. elli tane bundan alacağız. E, nitelik parçası. elli tane de buradan yıldız tozu alacağız. Elimizde iki yüz on dört tane yıldız tozu, üç yüz beş tane e, nitelik parçası, beş tane de aydınlık parçamız oldu. E, bunun dışında ekstradan alabileceğimiz e, şuradan marketten, e, peri marketinden şuradan potansiyel alacağız. Elimizde beş tane, toplamda beş tane alabiliyoruz zaten. E, beşini aldık.
Şuradan potansiyelimizi de basalım. Öncelikle şunu da aydınlatalım. Artı bir buraya ekledi. Ee, Peri'yi aydınlattıktan sonra bine gözü basacağız. Şuradan potansiyel bölümünden yedi taneyi basalım. Bize yüz seksen beş savaş gücü ekledi. Ee, şurada üç seviye eserimiz var. Şurayı yükseltmeyene kadar e, kullanamayacağız. Çünkü savaş gücümüzü yükseltmiyor, etki etmiyor. Ee, onun dışında şuradan binek gözlerini basalım. Canavar ruhuna gelelim şuradan. Öncelikle bir yıldız yapmaya çalışıyoruz. Şuradan e, ortalama sekiz yüz savaş gücü veriyor. Böyle ucunda kalanlara öncelikle basalım. on altı veriyor. Şu yirmi veriyor. Artı on iki veriyor. sekiz. Şurada basmadığımız şu var. dört tane istiyor. Biz riske atıp e, şunu değil de şunu yapacağız. Kraliyet süvarisi. Tekte geçirirsek çok güzel savaş gücü verecek. Ya hak. Tekte geçirdik. beş yüz kırk bir savaş gücümüz buradan geldi. Bir daha deneyebiliriz. Yalnız e, dört vermeme ihtimali çok yüksek. Biz onun için şuradan e, aydınlattan bunu zorlayacağız. E, son bir defa basma hakkımız kaldı. Böyle yakın olanlardan bir tanesini deneyeceğim. Hiç basmadığımız var mı diye bakayım, bir kontrolünü sağlayayım. Hiç basmadığımız yokmuş. Şurada tek tek bakalım. sekiz vermez bizlere. Tek yıldız olanlara bakacağız. Şurada bu varmış. Buna basamayız. sekiz tane istiyor. Ee, ekstradan şu da yok. Buradan basacağımız e, şu var. Bunu deneyeceğiz. Belki üç verirse geçer diye. üç vermez büyük ihtimalle. Artı iki verdi. E, hesabın buradan kaderlerini de tamamlayalım. Şuradan sihirli, e, normal defansımızı e, sekiz seviye yapacağız. iki tane yedi seviye e, kaderimiz var. Bunları da birleştirelim. Şu olmuyor. Şunu basalım. sekiz seviye yaptık. E, diğer sekiz seviyemizi de kritik yapalım. Kritiğimizi yükseltmemiz gerekiyor. Şuradan sekiz seviye olmayacak. Direkt e, biraz basmamız lazım. Ortalama bir beş K gerekli. Şuradan basalım. Bunu da sekizinci seviye çıkarmış olduk. Birleştir diyerek.
Bu da sekiz seviye oldu. Toplamda şu an savaş gücümüz yüz on yedi K'ya, hatta yüz on yedi buçuğun üzerine çıktı. otuz dört nokta iki savaş gücümüz var. Dediğim gibi bunun elimizde çok yüklü sayıda var. Bunun için etkinlik gelmesini bekliyoruz. Çantamızda ekstra olarak kullanabileceğimiz şu parçalar var. Bunları normal olarak kullanacağız. Onun dışında yaptığımız başka bir şey yok. Ekstradan anlatabileceğim bunlar. E, videoyu burada sonlandıracağım. E, videoyu sonlandırdıktan sonra gözüme bir şey çarparsa tekrar devam ettireceğim. Çarpmazsa zaten e, bu şekilde devam edeceğiz. E, hesabımızın son durumu bu. E, bizleri izlediğiniz için teşekkürler. E, videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. E, kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.